Göz damarları vücuttaki en ince, en komplike damar yapılarındandır. Ve gözün kendisi de aslında beynin dışarıdan görünen tek kısmıdır. İnsan gözü çok özel bir yapıdır. Gözün damar hastalıkları aynen beynin damar hastalıkları gibi sonuçlar doğurabilirler. Ne demek bu? Mesela gözün atar damarı tıkanırsa, retina dokusu oksijensiz kalırsa kalıcı görme kayıplarına neden olur. Gözün toplar damarı tıkanırsa bu kadar ağır bir sonuç olmayabilir ama göz içinde ciddi kanamalar, dokuda oksijenlenme bozuklukları olur. En önemlisi gözün atar damar tıkanıklığını zamanında fark etmektir. Çünkü çok kısa bir süreniz var. Atar damar tıkandıktan sonra nasıl beyin dokusu uzun süre oksijensizliğe dayanamıyorsa göz de dayanamaz. Göz dokusu da hemen oksijene ulaşmak ister ve eğer zamanında o oksijene ulaşamazsa ölür. Sinir dokusu yapısında olduğu için de onu geri getirmek mümkün değildir. Ne bizim için uyarılı olmalı? Gözün damar tıkanıklığında ağrı olmaz. En büyük sıkıntı bu. Ama aniden ağrısız bir görme kaybınız oldu. Simsiyah oldu gözünüz. Hemen bir hekime gideceksiniz. Hemen. Çok kısa bir süreniz olduğunu bileceksiniz. Hemen tedavileri yapılacak, ilaçları verecek, işte yüksek oksijen tedavilerine başlanacak ki dokular hasar görmeden tekrar oraya kan akışı sağlanabilsin. Gecikmiş vakalarda başlangıçta tespit edildiğinde düzeltilebilecek şeyler bile düzeltilemez hale geliyor. Onun için en önemli uyarı bu. Ani, ağrısız bir görme kaybınız oldu. Siyahlaştı ortalık ya da görüntünüzün büyük bir kısmı gitti. Hızla bir hekime ulaşmaya çalışacaksınız. Bir yarım saatin içinde mutlaka göz doktoruna gitmeye çalışın. Onun dışında toplar damar tıkanıklıklarında yine kısmi görme kayıpları olabilir. Siyah noktalar yüzüyormuş gibi gözün içinde olabilir ya da göze bir gölge gelmiş gibi olabilir. Onlar da çok önemli olmakla birlikte hiçbiri atar damar tıkanıklığı kadar yoğun hızla hekime gidilmesini gerektirmez. Yani 3 saat sonra da gidebilirsiniz öyle bir durumda. Ama atar damar tıkanıklığı acildir.